Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower Battles'a devam ediyoruz. Arkadaşlar bir saat söz vermiştim ama bir saat sonra demiştim ama birazcık gezmeye gittim. O yüzden birazcık geç olmuş olabilir bu video. O yüzden özür diliyorum. Şimdi size şuradan Mesut'u gösteriyorum. Arkadaşlar ben bunu Mesut diye adlandırdım, şu uçan şeyi. Böyle bunu koyuyoruz arkadaşlar. Yani göstermiştim. Ben bununla para kasıyorum arkadaşlar. Dün en son 1000 lira kasmıştım arkadaşlar. Böyle. Şimdi uça uça gidelim. Arkadaşlar bize birazcık vurdu bir şey. Piyano herhalde. Hayır arkadaşlar, hortum var. Bir şey patladı ama orada. Bakın arkadaşlar, burası son. Burada istiyorsanız siz bekleyeceğinize üstten gidebilirsiniz. Böyle bu bal fıçısını kırın. Benim gibi böyle aşağı atlamayın. Ben çok kötü oynadığım için o yüzden alamadım. Siz benim gibi olmayın tabii ki de. Şimdi bu sefer daha düzgün yapacağım. Arkadaşlar bu sefer Mesut'u değiştireceğim. Çünkü Mesut'u altın yapacağım arkadaşlar artık. Bir önceki bölümde yapmıştım. Aa arkadaşlar nereye koydum ya ben onu? Şimdi buradan böyle koyalım arkadaşlar. Sonra şuraya da şimdi bal bloğumuzu koyalım arkadaşlar. Durun durun durun, şey yapalım arkadaşlar, durun. Dur. Şimdi dur. Şu yupu yükleyelim. Dur. Şurada yup yazıyor ya arkadaşlar. Bunu yükle.
Bakın bu eski hali arkadaşlar Mesut'un. <laughs> Hala Mesut arkadaşlar. Ama şimdiki Mesut daha güzel arkadaşlar. Bu Mesut aynı. Demek ki Mesut her zaman aynı olacakmış arkadaşlar. Şimdi neyse biz o Mesut konusunu bırakalım da uçalım. Uçuyorum arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şimdi uçuyoruz. Böyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı. Hayır, hortum. Arkadaşlar hortuma takılıyorduk. Arkadaşlar bu sefer burada düşmeyeceğim. Arkadaşlar bu ses sizi biraz rahatsız edebilir. O yüzden zıplaya zıplaya yürüyeceğim. Arkadaşlar zenginliğin içine atladım. Bakın arkadaşlar size bir bug göstereceğim. İçinde kalabiliyorsunuz. Ben bir keresinde kalmıştım arkadaşlar. Bu sefer kalmadım. Bu videoda arkadaşlar 1000 paradan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar hedefim şunu almak. Yani ben 8000 lira kasacağım. Blok seti o neydi? Blok seti bir uçak inşa etmenize izin verecek bir pilot koltuk, 3 jet türbin ve ha. Arkadaşlar bu tek değilmiş yani. Alırsam mermer bloğu satın alın. Yani bayağı fazla veriyormuş. Bu neymiş arkadaşlar? Buna bir bakalım. Aa, bizi vursun arkadaşlar bu. Beni vur, beni, beni. Aa arkadaşlar sırtıma vurunca bayıldı. Tamam neyse bayılmasın o zaman. <coughs> Arkadaşlar biraz önce adam bizi almak istiyor. Arkadaşlar bu adam bana acaba ne yapmaya çalışıyor? Sizce yorumlara yazın. Ben para kasacaktım. Bu adam beni öldürmeye çalışıyor. Aa, ben bu sefer ben patlattım arkadaşlar. Hepsini patlattım. Arkadaşlar ben bu adamı trollemek istiyorum. Buraya koyabiliyor mu? Arkadaşlar koyamıyorum ya. Şunu silebiliyor muyum? Hayır. Ay. Arkadaşlar bu adam beni korkutup duruyor. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir şey alsam mı acaba? Dakikalık diyor arkadaşlar. Bunu bu çubuklar tane al. Bu eşya satışa çıkacak. Tamam. Şimdiden bence alın diyor arkadaşlar. 25 tane veriyormuş. <laughs> Ben demek ki ben bundan alacağım arkadaşlar. Demek ki demişim arkadaşlar. Bir yerde patladık. Acaba nerede? Ya arkadaşlar çok kötü yerde patlamış. Ben gidiyorum arkadaşlar. Basacağım götürüyor mu? Hayır. Şimdi böyle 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 böyle. Buraya ben bir inşa. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bence biz burada ben burada videoyu bitireceğim. Bunu ben arkadaşlar bu videoyu ben telafi edeceğim. Buna daha uzun bir video gelecek. Yani ben bayağı uzun sürer demiştim ama bu adam yüzünden hiç uzun sürmedi bu. Maalesef. Ben arkadaşlar kapatıp birazcık kitap okuyacağım. Arkadaşlar noob demek kötü, kötü oynayan demek. Hatta çeviriden göstereyim size. Arkadaşlar adam bir şey dedi bana. Oy dedi.
Gösteriyorum arkadaşlar şimdi. No. No, hayır. No. Çaylak. Çaylak arkadaşlar. Biz onu kötü şey sanıyorduk arkadaşlar. Demek ki çaylakmış. Şimdi arkadaşlar ben daha da lafı uzatmadan videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.